TEM Otoyolu'nun Kocaeli geçişinde tıra arkadan çarpan otomobilin tavanı koptu. Feci kazada bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Olay yeri inceleme ekiplerin yaptığı çalışmada otomobilde boş alkol şişeleri olduğu görüldü. Kaza, İzmit ilçesi geçişi Gültepe dinlenme tesisleri mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, İstanbul istikametine seyir halinde olan otomobil aynı yönde giden tırın dorsesine arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle araçlar 30 metre sürüklenirken, otomobilin tavanı koptu.
Ali abi, olay
Sürücü, sağ koltuktaki Serkan Küçük ve arka koltuktaki yolcular otomobilde sıkıştı. Acil çağrı merkezine ihbarda bulunulmasıyla adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle otomobilden çıkartılan iki kişi ilk müdahalelerinin ardından Kocaeli Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Serdar Küçük ise ambulansta yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.